Herkese merhabalar, ben Enes Sönmez. Remora Teknoloji firmasının kurucusuyum. Bizler derin dünyanın temiz teknoloji sloganıyla insansız sualtı teknoloji üzerine faaliyet gösteren bir teknoloji şirketiyiz. Bu arkamda görmüş olduğunuz yüzey uzun süre suda beklemiş ve bakımı yapılmamış olan bir teknenin alt yüzeyi. Tıpkı arabalar gibi yat ve teknelerde belli periyotlarda bakıma ihtiyaç duyarlar. Bu bakımları yapılmadığı takdirde tekne sahiplerini üzen sorunlar beraberine gelmektedir. Peki nedir bu sorunlar? Gelin beraber bakalım. Aslında yüzey temizlenmediği takdirde çok büyük bir maddi kayıp beraberine gelmekte. Bununla beraber manevra kabiliyetinde düşüşler, hız düşümü ve en büyük olan bir tanesi aslında yakıt tüketiminde artışlar. Şu anda eski yöntemlere baktığımız zaman iki farklı yöntem kullanılıyor. İlk yöntem oldukça ilkel bir yöntem. 1400 yıldır aynı işlem yapılıyor. Dalgıçlar suya iner, yüzey kazıma işlemleriyle. Aslında sürekli bunu da yanıma taşırım. Spatula ile aslında yüzey kazıma işlemlerini yaparak temizlik işlemlerini yerine getiriyorlar. Bu oldukça ilkel yöntemle hem yüzeye çok ciddi anlamda zarar verilmekte hem de yüzeyden kopartılan parçalar tekrar denize döküldüğü için de çevre ekolojisine ciddi anlamda zararlar verilmekte. Hatta Uluslararası Denizcilik Örgütü'nün anlaşması gereği de artık dalgıçların suyun altına temizlik operasyonları yapması da yasaklanmış oldu. İkinci yöntemde ise tekneler karaya çıkartılır. Karada temizlik operasyonları hem yüksek maliyeti hem de uzun bekleme sürelerini beraberine getirdiğinden bu operasyonları artık tekne sahipleri dalgıçları kullanmak zorunda kalarak yerine getirmekte. Bizler tam bu noktada artık dalgıçları sudan çıkartarak bütün bu operasyonları suyun altında yapabilen insansız su altı robotların üretimini yapmaktayız. O yüzden de bu elindeki ilkel aletleri artık devre dışı bırakmak istiyoruz. NETA adını verdiğimiz ve 5 patentli olan teknoloji sayesinde bütün bu operasyonları bizler suyun altında yapabiliyoruz. Hem gemi hem de tekne yüzeylerini suyun altını temizleyebilen NETA, arka tarafında bulunan bir filtre sistemi sayesinde topladığı parçaları denize dökmeden bir filtre sistemine hapsederek de çevreye duyarlı bir teknolojiyi ekosisteme kazandırmış oluyoruz. Saha testlerinde sadece gece değil, aynı zamanda gündüz operasyonel faaliyetleri yerine getirebilir ve sadece tek bir kaptan ya da bir personel ile bu işlemleri yapabiliyoruz. Bütün operasyonel faaliyetleri tek bir ekran üzerinden yönetebiliyoruz. Faaliyet planlarına bakacak olursak ortalama 12 metre bir tekneyi yaklaşık 40 dakika kadar çok kısa bir sürede temizleyebiliyor. Gelir modelimizde hem doğrudan satışımız var hem de cihazlarımızın kiralama hizmetini de yapabiliyoruz. Dünya pazarında şu anda İtalyan rakiplerimiz mevcut. İtalyan rakiplerimiz bütün bu operasyonel faaliyetleri joystick kontrolleri üzerinden yaparken bizler herkesin cebinde var olan teknolojik aletler, yani şu ufacık telefonlar üzerinden bu mobil cihazların kullanımına imkan sağlıyoruz. Ve rakiplerimizden yaklaşık 2 katlık bir hız artışıyla sektördeki en hızlı temizlik faaliyetini de yerine getiriyoruz. Biliyorsunuz ki denizcilik sektöründeki en önemli kriter de zamandır.
Müşterilerimiz marinalar, tekne sahipleri, kaptanlar, tersaneler ve hizmet şirketleri. Sadece temizleme operasyonları değil, temizledikten sonra yüzeyin anlık olarak 3D olarak işlenmesi ve kestirici bakım operasyonları ile bunları raporlama işlemlerini yapabiliyoruz. Yani yapay zekâ da aslında bizim vazgeçilmez noktalarımızdan bir tanesi oluyor. Derinlere dalış sürecine baktığımızda bizler 2021 yılında dalmaya başladık ve her geçen yıl aslında daha da derinlere dalmaya devam ediyoruz. Türkiye'de aktifte 56 marina var. Biz burada 1,5 milyon avroluk bir pazara hedeflemekteyiz. Avrupa pazarı bundan yaklaşık 98 katlık bir pazar hacmine sahip ve şu anda 2025'te de yine bulunacağımız Amerika pazarını da ciddi anlamda hedeflerimiz bulunmakta. Benle beraber bu dalış sürecine 5 arkadaşım daha eşlik etmekte. Ekibimizde eski SAT komandosu, dalgıç, farklı mühendislik dallarından arkadaşlarımız ile bu Ar-Ge çalışmalarını yürütmekteyiz. Tekneler temiz, pruvamız net olsun diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yatırım ve işbirliği fırsatları için de sizleri standımıza bekliyor olacağız.